Merhaba arkadaşlar, 2019 TYT sınavına çıkmış fonksiyon sorusuyla beraberiz. Burada iki tane yine fonksiyon grafiği verilmiş. Bir f'in grafiği verilmiş kırmızıyla, bir g'nin grafiği verilmiş siyahla. Bize demiş ki a sayısı 1 ile 2'nin arasında, hemen kafama göre bir 1 ile 2'nin arasında sayı alıyorum. Alacağım sayı nedir mantıklı olan? 1,5 aldım. İstediğinizde alabilirsiniz, fark etmeyecek. A'yı 1,5 alabilirim. Peki B neymiş? G'nin içine F, A yaz diyor. Yani G'nin içinde F 1,5'u arıyorum ben. Bu bana B'yi verecek. F 1,5 kaçtır? 1,5 1 ile 2'nin arasını yukarı doğru uzattım. F kaça gidiyor? 2 ile 3'ün arasına. O zaman 2,5 diyebilirim. Ben şu anda G 2,5'u arıyorum. Peki G'de 2,5 kaç? 2 ile 3'ün arasındayım. Şöyle tam karşıya gittiğimde 0 ile 1'in arasına geldim. O yüzden 0,5 dedim. Şimdi arkadaşlar ben C için aynı şeyi yapıyoruz. C ne demekmiş? F'in içinde GA, A'mız 1,5'tu. Şu an G 1,5'u bulmam gerekiyor. G 1,5 şurada. 1 ile 2'nin arasına geldi. Yine o da 1,5 oldu o zaman. F 1,5 kaçtır peki, bunu arıyorum. F'te 1,5 1 ile 2'nin arasında kaça gitti? 2 ile 3'ün arasına geldi. Yani 2,5 oldu. Arkadaşlar A'mız 1,5. B'miz 0,5. C'miz 2,5. Artık çok rahat sıralayabiliriz. En küçük B, sonra A, sonra da C.